Hayat sana limon verirse limonata yap. Profiline yazarken kolay. Limonları limonata yapanları buralarda sevmiyorlar. Düştüğünde yaranı, canını yaktıklarında ağladığını görmek istiyorlar. Başladık ve çok heyecanlıyız.
Güzel bir proje, heyecanlı bir proje, gizemli bir proje.
Temposu çok yüksek bir dizi ve izleyiciyi şaşırtacak sürekli bence.
Açıkçası çok korkuyorum. <laughs> Ne olacağı konusunda hiçbir fikrim yok.
Ağla dediler güldüm. Büyü dediler büyümedim. Çocuktum doğurdum, anne olmadım. Ne yarım kalan çocukluğumun, ne kaçıp giden kocamın arkasından ağıt yakmadım. Ben Handan Bulut. Çocuklarım için canımı veririm. Ama saçımı süpürge etmem. Bizim süpürgeden fazlasına ihtiyacımız var. Çok daha fazlasına.
Star'ın yeni dizisi Annemizi Saklarken ilk bölümüyle çarşamba akşamı izleyiciyle buluşmaya hazır. Başrollerini Kutsi ve Hande Doğandemir'in paylaştığı dizinin tanıtımları şimdiden büyük merak uyandırdı. Ama en çok dizinin gizemli ismi dikkat çekiyor.
E, dizinin ismi ilk duyduğumda bana da enteresan gelmişti. Ama senaryoyu okuyunca e, benim için çok anlamlı oldu. E, dolayısıyla çok bir şey de söylemek istemiyorum. Çünkü söylediğimde e, çok açık etmiş olacağım. E, ama şunu biliyorum, izlendiğinde isminin ne kadar anlamlı olduğu ortaya çıkacak.
Güçlü oyuncu kadrosu ve sürükleyici hikayesiyle merak uyandıran Annemizi Saklarken'in çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Sette ise her şey yolunda.
Mutluyuz. Çok güzel bir proje gelecek. Ben ona inanıyorum. Ee, o yüzden keyifle çalışıyorum ve sete heyecanla geliyorum.
Başta Kutsi ve Hande Doğandemir olmak üzere oyuncuların kamera karşısındaki tutumu gerçekten görülmeye değer.
Vallahi Kutsi benim ilk partnerimdi. Bundan on yıl önce oyunculuğa başladığımda. on yıl sonra tekrar buluştuk. Aynı on yıl önce kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok şahane bir partnerdir. Ee, çalışması çok keyiflidir. Terbiyesizleşme Derya. Ben senin annenim.
Anne olduğunu kendine hatırlat sen. Anne olduğunu kendine hatırlat sen.
Size bir sır vereyim mi? Hiçbir şey gözüktüğü gibi değildir.
Hande ile zaten e, bir projede e, yer almıştık. Tanışmışlığın verdiği de bir e, güven var. Güzel bir e, iş çıkarıyoruz. E, o yüzden Hande ile çalışmaktan da büyük mutluluk duyuyorum.
Gelin şimdi onları biraz daha yakından tanıyalım. Hande Doğandemir henüz çocuk denecek yaşta ilk bebeğini dünyaya getirmiş üç çocuk annesi Handan'a hayat verecek.
Handan üç çocuklu bir anne, çok genç anne olmuş ve anneleri gibi değil de ablaları gibi duruyor aslında çocuklarının.
Yine mi olmadı Handan Hanım? Bu da mı zengin koca değil?
Üç çocukla da servet avcısı olunmuyor ki.
Handan Hanım kendini yamayacak birini düşürene kadar durmak yok, yola devam.
Kendi babalarına bile yamayamamışsın sen bu çocukları be.
Yani kaderine boyun eğmemiş güçlü bir kadın Handan. Bir şekilde o hayatın içinden çıkıp çocuklarını da çıkarmaya çalışmış ve bir e, noktada bunu başarmış bir anne.
Kutsi ise cemiyet hayatının parlak isimlerinden Dündar Demir'e hayat verecek. Dündar, alışılmışın dışında ilginç ve izleyiciyi her an şaşırtacak derecede sıra dışı bir karakter.
Dündar'ın çok değişik bir iç dünyası var. Soğukkanlı, analiz yeteneği çok kuvvetli. Herkesin baktığı gibi bir bakış açısına sahip değil. E, olayları direkt sorgulayıp yargısız infaza götürmüyor. Gözlemledikten sonra sorguluyor ve açılımını kendi dünyasında yapıyor. Mantıklı, e, doğru zamanlarda doğru kararlar veriyor.
Hande Doğan Demir'e Handan nasıl bir anne diye soruyoruz. Cevap küçük bir itirafla başlıyor.
Evet, hatalar yapıyor. Evet, e, bazen bir anne gibi davranmıyor. Ama e, ben okuduğumda ona hiç kızamadım. O yüzden ben seyircinin de onunla empati kurabileceğini düşünüyorum. Ay çok pardon ya. Üç çocukla fakir koca bulmam lazımdı.
Üç yaşından beri söylüyorum sana, Can'a dikkat etmemiz lazım diyorum ama kime diyorum ya?
Benim oğlum hasta değil, doktora da gitmeyecek.
Otizm hastalık değil anne zaten, farklılık.
Can, oğlum sen otistik misin? Sen benim en yakın arkadaşımsın, biliyorsun değil mi?
Ben senin kızınım.
Tam bu noktada sizleri Handan'ın en büyük çocuğu Derya ile tanıştıralım. Derya'ya genç oyuncu Ece Yaşar hayat verecek.
Derya çok sorumlulukların bilincinde bir kız. Hem okuyor hem ailesine bakıyor. Üç çocuk annesi diyebiliriz, annesi de dahil olmak üzere.
Derya çok genç yaşta anne olmuş Handan'ın ilk çocuğu olarak tüm sorumluluğu üzerine almış.
Bazı anneler vardır ve onlara yaptıkları için kızamazsınız. Çünkü o kadarını biliyorlardır. Çocuklarını çok seven bir Handan ama bazen anne olmayı beceremeyen bir anne.
Annesiyle ilişkisinde en çok tıkanan nokta aslında onları çok sevdiği yerde başlıyor. Çünkü çok fazla umursuyor. Ne halleri varsa görsünler gibi bir kafada hiç değil. Birbirlerini çok seviyorlar ve birbirlerine çok ihtiyaçları var. Anne kaldır şu kafanı ellerinden artık, bir yüzüme bak ya. Sana diyorum Can farklı diyorum.
Sen benim en yakın arkadaşımsın, biliyorsun değil mi?
Ben senin kızınım.
Peki acaba Dündar nasıl bir baba?
İyi bir baba. Gerçekten iyi bir baba. Evlatlarıyla e, iç içe. Onlarla geçirdiği vakit onun için değerli. Özellikle onlara vakit ayırdığı zamanlar var.
Ben seni başımın üstünde taşırım Handan.
Sen bana...
E, ama çocuklarını taşıyamam.
Beyefendi hesabı istiyor.
Dündar'ın oğlu Bora'ya genç oyuncu Erdem Kaynarca hayat verecek.
Bora zor bir anne ve zor bir babanın çocuğu ve bu yüzden aslında e, erken yaşta çocukluğunu yaşamaktan vazgeçip e, duygulardan feragat edip kendine bir persona kurmuş ve duygularını bastırarak yaşayan, olması gerekeni yapan, netliği önemseyen, kesinliği önemseyen, doğru olanı arayan bir karakter. Babasına hayran, bütün o işleri idare etmesi, annesinin durumuyla ilgilenebilmesi, annesinin özel bir durumu var. Ee, ve bir yandan da Bora'ya göre daha neşeli bir insan olabilmesi, bütün bunların yanında keyfinin de yerinde olması Bora için şaşırtıcı bir durum. Babasına hayran, babasının izinden gitmeye çalışıyor. Bir yandan da tabii ki babasının e, gölgesinden de sıyrılmaya çalışan ve kendini var etmeye çalışan bir karakter. E, kendi projelerini, kendi projelerini, kendi e, planlarını gerçekleştirmeye çalışan bir karakter Bora.
Yeşim Ceren Bozoğlu da dizide kilit karakterlerden biri olan Füsun'a hayat verecek. Füsun'un kim olduğu şimdilik bizde kalsın ama kendisi gerçekten ilginç bir karakter.
Şimdiye kadar Türk dizilerinde çok görmediğimiz tatta bir karakter. Hiç bu kadar dişi, bu kadar e, seksapeli olan, bu kadar güçlü ama aynı zamanda böyle hani dişilik eşittir füsun gibi bir şey, e, çok yüksek volümü olan bir karakter. Açıkçası çok korkuyorum. <laughs> Ne olacağı konusunda hiçbir fikrim yok.
Füsun'un ikonik bir tarzı olduğu söyleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
İşte bu tek küpesinden işte sarı şeritlerine, işte giydiği kostüm renklerinin ifadesinden e, hangi sahnede hangi kostümün doğru olacağını aynı anda, aynı heyecanla, aynı duyguyla karar veriyoruz. Şimdiye kadar hep örtüştü, hep öpüştü bizim bakış açımız. Bu anlamda kendimi çok şanslı hissediyorum. Ee, çok şık, e, biraz avantgard, e, evet marka, E, farklı bir stili olduğunu düşünüyorum. Çok şaşırtıcı bir stili olduğunu düşünüyorum. Her sahnede bu sefer ne giyeceğim, acaba ne gelecek diye merakla bekliyorum.
Biz de dizinin ilk bölümünü merakla bekliyoruz. Annemizi Saklarken ilk bölümüyle çarşamba akşamı saat yirmide Star'da başlıyor.
Vallahi evet, çok az kaldı. Ben, biz çok heyecanlıyız.
Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Şuraya adınızı, soyadınızı ve atölyenin adını yazacaksınız.
Neden?
Hanımefendi öyle istiyor.
Kocamdan uzak durun. Peşini bırakın.
Hayattaki tek gerçek dostumun gölgesinde sıramı bekledim.
Elbiseniz çok yakışmış.
Demek şu küçük terzi yamağımız bu.
Utanacak bir şey yok. Şimdilik.
Kızlarına bana ne yaptığını anlat. Polise de anlat. Yol yakınken bırakın, yoksa hayatınızın sonuna kadar pişman olursunuz Handan Hanım.